İyi alıştın ha dakika başı.
Sen beni o herife mi sattın? Senin peşinde diye haber mi verdin?
Ne? Ne saçmalıyorsun ya?
Cevap vereceksin. Onun için mi çalışıyorsun?
Salak mısın sen ya? Ne anlattım ben sana? Babamı öldürttü diyorum sana o herif. Ben niye milli takıma hazırlanıyorum? Niye her gün ölene dek koşuyorum? Bir fikrin var mı? O şerefsiz babama iftira attı. Sanki işbirlikçi oymuş gibi. Kaç sene polislik yaptı benim babam. Bayraksız gömüldü. Onun için. Babam için. Sen de geçmişsin karşıma diyorsun ki o herifler için mi çalışıyorsun?
Özür dilerim Ela. Ben birini buldum. Kafamı yarmasa yakalayacaktım da işte Kalle Şerif arkadan geldi.
İyi bari dikişlik bir şey yokmuş.
Bak Ela, bu herifler çok tehlikeli. Bir yerden haber alırsan falan tek başına sakın iş yapmayacaksın. İlk önce bana haber vereceksin, tamam mı? Tamam mı?
Ne yapıyorsun? Neyin peşindesin?
Burcu.
Kim bu?
Tanımadın mı beni?
Tanımam mı lazım? Ela? Başın sağ olsun. Çok severdim ben Mehmet komiseri. Yani cenazesine gidemedim ama.
Biliyorum. O da seni severdi. Olanları duydum. Sana da geçmiş olsun.
Sen nereden buldun Ela'yı?
Ben aranızdaki mevzuya karışamam.
Aramızda diye bir şey yok. Bu benim konum.
Benim de konum. Ya, sen ne kadar kızgınsan ben de en az senin kadar kızgınım.
Bu mu senin işin peşine düşmemiş halin?
O şerefsiz yüzünden. Bugün bana bunu yapan kim bilir yarın sana ne yapar? Hiç kusura bakmayacaksın. Karışma etme faslı bitti artık.
Tayinimi isteyip gideceğim buralardan. Ondan sonra da ne yaparsan yaparsın.
Burcu, istiyorsan bunları burada konuşmayalım ha?
Özellikle burada konuşacağız. Kaan sana ulaşır ya da bir şekilde haber alırsan direkt beni arıyorsun. Dediğin gibi. Bu seninle benim konum. Güçlüyle alakası yok.
Burcu! Burcu! Burcu bir saniye bekler misin? Ne demek tayin mayin? Ne diyorsun ya sen?
Gelecekse benim peşimden gelecek.
Ha sen gideceğim, benim de elim burada armut toplayacak öyle mi? Vallahi bravo, çok zekice plan.
Ya sen şu kafanın haline bir baksana. Bu adam benim yıllardır tanıdığım insandı. Karnımda çocuğu vardı. Bana bunları yapan sana kim bilir neler yapar. Sana acıyacağını mı zannediyorsun?
O kim ya bana acıyacak? O kim bana acıyacak? Kim kime acıyor? Sen benim için korkma, merak etme. Bak Meryem abim için korktu, ne oldu? Ne oldu sonunda? Hepimiz gördük. İyi mi oldu sonunda? Burcu, beni dışlama. Acıysa acı, ben senin buranda hissettiğini şuramda hissediyorum zaten. Gel neyse beraber çekelim, acısında tatlısında yaşayalım neyse. Ben seninle her şeye varım diyorum ama sen bunu anlamamakta diretiyorsun.
Sen beni dahil ettin mi? O eve gittiğinde yanında kim vardı? Ben yoktum. Arkamdan iş çevirdin.
Öyle değil işte.
Nasıl o zaman anlat. Anlatabiliyor musun? Anlat. Ben sana güvenmek istedim. Benim için imkansızdı. Yine de denedim. Sonra bir baktım takip ediyorum seni. Peşindeyim suçlu gibi. Kendimden utandım yolda gelirken. Ama bak, ucu nereye çıktı? Bitti bu iş.
Burcu, yapma lütfen.
Ben de söyledim sana aynısını. Dinledin mi?
Burcu.
Alo abi. Bu senin yardım ettiğin kızdan çıktılar şimdi. Hah Ela. Bunlar ortak abi. Öyle anladım ben. Nasıl yemleyeyim kızı mı? Oğlanı mı çekeceksin tuzağa? Tamamdır abi anladım. Eyvallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.